Bronfenbrenner'ın ekolojik sistem teorisi bir çocuğu etkileyen beş ekolojik güç olduğunu öne sürmektedir. İlk olarak çocuğu doğrudan etkileyen aile ve arkadaşlardan oluşan mikrosistem gelir. İkincisi çocuğun etrafında olan insanlar arasındaki bağlardır. Öğretmenlerle ebeveynler ve akranlarıyla öğretmenler. Daha sonra babanın patronuyla, akranların ebeveynleriyle ve öğretmenin müdürle olması gibi çocuğu doğrudan ilgilendirmeyen sosyal ortamlar arasındaki bağlantılar vardır. Ardından diğerlerini etkileyen kapsayıcı kültür, din ve sosyal normlar gelir. Ve son olarak insanın hayatı boyunca her şeyini değiştiren zaman. Çocuklar deneyimlerini doğrudan etkileyen bir mikrosistem içine doğar. Talihsiz bir sosyal çevreye sahip çocukların sorunlu aile yapılarıyla karşılaşma olasılığı daha yüksektir. Bunun nedeni yoksulsanız anne baba olmanın daha zor olması gerçeğidir basitçe. Ayrıca okulda daha fazla olumsuz durumlarla veya arkadaş aracılığıyla da kötü etkilerle karşılaşırlar. Sonuç olarak olumsuz bir mikrosistemde büyüyen bir çocuk başarılı olmakta daha çok zorlanır. Mezosistem, çocuğu çevreleyen unsurlar arasındaki bağlantıları temsil eder. Mesela çocuğun babası ile okul öğretmenleri arasındaki ilişki. Eğer baba bir öğretmenle anlaşamazsa çocuk mağdur olur. Egzosistem, çocuğun içinde olmadığı sosyal ortamlar arasındaki bağlantıları içerir. Örneğin bir çocuğun evindeki deneyimi ebeveynlerinin işteki deneyimlerinden etkilenebilir. Anne işini kaybederse mesela babayla daha fazla tartışma yaşanabilir ve bu da babanın çocukla ilişkisinde değişikliklere neden olacaktır. Makrosistem, bir çocuğun coğrafi konumu ve etnik kökeni gibi diğer tüm sistemleri etkileyen kapsayıcı kültürü tanımlar. Kötü yerlerde yaşayan zeki insanların daha iyi yerlere taşınma olasılığı daha yüksektir. Ancak bu aynı zamanda zengin bir toplumda yabancı hissetme olasılıklarının daha yüksek olduğu anlamına gelir. Bu nedenle çocuğun biyolojik potansiyeli veya yetiştirilme tarzı ne olursa olsun makro düzeyde yine de dezavantajlı durumda olabilir. Kronosistem, çocukta ve çevrede zaman içinde meydana gelen değişiklikleri ifade eder. Çocuk büyüdükçe mesela ebeveynler birbirini sevmeyi bırakıp boşanabilir. Bu sekiz yaşındaki bir erkek çocuk için travmatik olur. beş yıl sonra böyle bir durumu kabullenebilir ancak çocuk on altı yaşına geldiğinde annesinin yeni eşi küçük dairelerine taşınırsa işler yeniden zorlaşır. Ünlü psikolog Bronfenbrenner, Lev Vygotsky ve Kurt Lewin'den etkilenmiştir. A B D Kongresi'ni bir çocuğun geleceğinin genetik olarak önceden belirlenmediğine, aksine içinde bulundukları daha geniş çevrenin bir sonucu olduğuna ikna etmiştir. Talihsiz sosyal yapılarda büyüyen çocuklar bu nedenle sadece ailelerine değil, aynı zamanda toplumlarının unsurlarına da ulaşan bir desteğe ihtiyaç duyarlar. Bronfenbrenner'ın teorisi bin dokuz yüz altmış beşten beri otuz beş milyondan fazla yoksul çocuğa yardım eden Head Start devlet programının oluşturulmasına yardımcı olmuştur.
Yıllar sonra Bronfenbrenner ve Stephen Ceci bu teorinin biyoekolojik model olarak adlandırılan bir uzantısını önerdiler. Bu yeni model gen çevre etkileşimlerini ve kalıtımın rolünü kabul eden bir anlayış. Ancak genlerin bile çevrenin etkisi altında olduğunu savunan bir model. Başka bir deyişle kalıtsallık süreci potansiyellerin büyüklüğüne göre değişir. Bir çocuğun miras aldığı potansiyelden ne kadar yararlanabileceği ekolojik çevresine bağlıdır. Bronfenbrenner, ebeveyn-çocuk ilişkilerinin sosyal bir boşlukta var olmadığını, topluluk, toplum ve kültür gibi daha büyük yapıların içine gömülü olduğunu fark etmemize çok önemli bir katkıda bulundu. İddiaya göre iyi bir gelişime sahip olmak için şöyle söylemiş: her çocuğun ona deli gibi düşkün olan en az bir yetişkine ihtiyacı vardır. Şimdi sıra sizde. beş tane daire çizin, kendinizi merkeze koyun ve en alta bir zaman çizelgesi ekleyin. Ardından hayatınızı etkileyen tüm kişi, kurum ve faktörleri ekleyin. Aşağıda zaman çizelgesinde geçmişten bazı önemli olayları ve gelecekte beklediğiniz olayları ekleyebilirsiniz. beş farklı faktörün hayatınızı nasıl şekillendirdiğini söyleyebilir misiniz? Daha fazla bilgi edinmek veya videoyu arka plan müziği olmadan indirmek için sprout schools nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bu arada kanala abone olup destek vermeyi unutmayın.